Yani zaten çok geliyor bu fiyatlar bize. Daha üstüne zam yapma mevzusu çıkıyor. Yani nereye kadar devam edecek böyle bu? Onu anlamıyorum. Hani beş olacak. E, dönem sonu altı yapar, yedi yapar.
E, o artık hükümete bağlı. Akaryakıta zam gelince. Şimdi müteahhide niye daireye zam yaptın diyebiliyor musun? E demiyorsun. Bilgisayarcıya niye bilgisayar malzemesine zam yaptın diyebiliyor musun? Dolar yükseldi diyor. Yedek parçaya zam geliyor, lastiğe zam geldi büyük oranda. Şimdi onların da çocukları var. Onlar da şoförlük yaparak bu işten ekmek kazanıyor, çoluğuna çocuğuna bu şekilde karnını doyuruyor. Ne yapacağız şimdi? Böyle devam ederse biz bu güncellemeyi yapmasak ne yapacaklar? Anahtarları bırakacaklar.
Değerli izleyiciler, Bolu Gündem ekranlarından herkese tekrardan merhabalar. Hepimizin bildiği üzere Bolu Belediye Meclisi'nin aldığı şehir içi ulaşım zam kararı hakkında Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi öğrencilerinin tepkilerini, düşüncelerini ve omuzlarındaki yükleri beraber dinleyeceğiz. Alınan bu zam kararı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Belediyeler kamusal hizmet alanıdır ve kar amacı gütmemelidir aslında. Biz de bu durumda aslında buna biraz protesto ettik. Yani buna tepki gösterdik. Çünkü zamlar aslında sürekli olarak artıyor. Yani e, ilk başta da biz ilk geldiğimizde çok çok daha düşük ücretken üç yetmiş beş oldu. Şimdi beş lira oldu. Yani bizim bir merkeze inip çıkmamız on T L'yi bulacak. E, K Y K kredileri sekiz yüz elli T L, yurtlara da dört yüz elli T L veriyoruz ki bu bağlamda düşünürsek gerçekten bizim için oldukça zorlayıcı bir süreç olacak. Biz de bunu tepki amaçlı e, toplandık. Yani bu zam, bu gelen zam beş lirayken yarın bir gün daha fazla olmayacağı ne malum. Biz de burada tepkimizi göstermek istedik.
Yani Bolu Belediyesi Tanju Özcan başa gelirken öğrencilerin hep hani dostu olduğunu istedi. Yani dostu olduğunu söyledi bize. E, yani iki senedir sürekli zam geliyor. Beş senedir ben burada öğrenciyim. İzzet Baysal Üniversitesi'nin öğrencisiyim. E, bu konuda öğrenci dostu olması gerektiğini söyleyen insan bugün bu zamlara karşı en azından bir tık daha indirimli, daha inisiyatifli davranabilirdi. Biz bu konuda hani tepkimizi dile getirdik öğrenciler olarak. Yani bunda öncülük edenlerden biri benim, yani ben de öğrenciyim sonuçta, burada hiçbir vasfım yok, sadece öğrenciyim. E, bu kadar öğrenci arkadaşımız varken çoğu e, sadece K Y K kredisiyle geçinmeye çalışan öğrenci arkadaşlarımız da var. E, bu krediler beş yüz liraya yakın yurt parası verirken iki yüz üç yüz lira yol parası, yemek parasını yaptığı zaman zaten sekiz yüz elli lirayı bile geçen bir durumda hani öğrenciler bu durumda ne yapabilir? Biz bunu dile getirmek istedik öğrenciler olarak. Yani o, onun haricinde şu anda başka bir tepkimiz yok bizim. Ülke gün, yani ülkedeki krizin de farkındayız. Bu sadece belediyenin de suçu değil, bunun da farkındayız. Ama hani öğrencilere dediğim gibi Bolu öğrenci şehri, öğrencilere daha inisiyatifli davranılabilirdi. O yani yılbaşında bir zam geldi.
E, üç yetmiş beş oldu, dört, dört lira oldu. Aradan üç ay geçti, tekrar bir zam geldi, beş lira oldu. E, bu gösteriyor ki önden bir olur, iki olur, üçüncü de bu daha fazlası. üç ay sonra bu tarifenin altı lira, yedi lira, sekiz liraya çıkmayacağının garantisi de yok. Biz bunu tepki olarak dile getirmek istedik öğrenci olarak.
Zamlar haksız zamlardır. Zaten ülkemizin e, hali e, yoksulluk gün geçtikçe e, çoğalırken e, bu zamların yükünü aslında üniversite öğrencilerinin e, sırtına yüklenmesi e, bizi de çok zor bir duruma e, sokuyor. E, yani bunu değiştirmek için ya da e, bir çaba gö- gösteriyoruz ki e, bu çabamızın e, devamı da gelecek. E, Tanju Özcan e, ilk başlarda e, koltuğa gelirken e, çok farklı şeyler sundu. Yani aslında yararlı şeyler sundu ama e, hiçbirini gerçekleştirmedi. E, bunu değiştireceğiz. Bu kadar.
Bildiğimiz kadarıyla Bolu Belediyesi bu şehir içi ulaşım için bir iştirakle çalışıyor. Bu zamların Bolu Belediyesi'nin bir ürünü olduğunu mu düşünüyorsunuz yoksa genel ülke ekonomisinden etkilendiğini mi düşünüyorsunuz?
E, zaten ülkemizin e, ekonomik hali ortada. E, yani e, yoksulluk sınırının da e, e, fiyatı ortada. Bunu e, belediyeye bağlamak da olmaz ama zaten e, yani ekonomik şeyimiz ortada, yani bunu değiştirmeliyiz bana göre.
Bolu Belediyesi'nin aldığı bu şehir içi ulaşım zammı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, yani çok pahalı her şey öğrenciye göre. Yemek, yol. Yani bu kadar pahalı olmaması gerekiyor. Bir okula git gel. Bir öğrenciye ayrılan yemeği ye. Yani on beş yirmi lira gidiyor neredeyse. Bir öğrencinin günlük gideri bu kadar olmamalı. Yani zaten çok geliyor bu fiyatlar bize. Daha üstüne zam yapma mevzusu çıkıyor. Yani nereye kadar devam edecek böyle bu? Onu anlamıyorum. Hani beş olacak. E, dönem sonu altı yapar, yedi yapar. Yani daha düşmesi gerekirken yükseliyor. Yani öğrenci sıkıntıya düşüyor bu durumda. Yani mağduruz durumdan.
Tanju Özcan'ın bu konuda bir inisiyatif yapabileceğini düşünüyor musunuz?
Allah yapabilir. Hani öyle bir izlenim veriyor ama çok e, icraatlarını bilmiyorum. Ne yaptığı şeyler hakkında takip etmiyorum çok. Ama öyle bir izlenim verdi başkanlık seçimleri öncesinde. Konuşmalarıyla, yaptıklarıyla. Vallahi bilmiyorum, bakacağız, inşallah yapar. Yani bir de bu yanlış bilmiyorsam özel halk otobüsü. Yani kaç senedir ben bunu düşünüyorum. Neden belediyenin değil de özele vermiş? Özel kafasına göre şey yapıyor, zam yapıyor. Aynı zamanda yemekhane de aynı şekilde. Veriyorlar sürekli, her gelen bir lira elli kuruş koyuyor üstüne. Yani bunlar neden? Zaten yemekhane vakıf destekli. E dört lira alıyorlar yani. Vakıf destekli yemekler neden dört lira alırsın ki? iki lira yap, iki buçuk lira yap. Yani çok fiyatlar çok yani genel olarak.